Sevgili dostlarım, Avrupa'ya giderken bir anda kötü sonuçlar. Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz derken Avrupa'yı kaybetmek üzereyiz. Ama bu saatten sonraki maçların hepsini ben oynayacağım. Ve ben oynayacağım için bu ne demek? Demek ki hepsini kaybedeceğiz.
Bruh.
Şaka bir yana <laughs> videomuz başlıyor. Yeni bölüme hoş geldiniz. Haydi bakalım iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir mücadele. Şöyle baktığımız zaman kırk sekiz puanda Rize Spor var ve bizim üstümüzde dört puan üstümüzde Rize Spor üstümüzde. Bu maçı mutlak ama mutlak kazanmamız gereken bir maç. Onu söyleyeyim. Mutlaka kazanmamız gereken bir maç. Bu maçı kazandığımız zaman takımımızın da morali biraz yerine gelecek. Daha da iyi olacak. Haydi Alper, haydi çocuklar, hepinize güveniyorum lan. Hepinize güveniyorum lan. Alacaksınız bugün bütün maçları. Evet, Gulbrandsen kral bu takımı Avrupa'ya götürmek istiyor. Kral bu takımı Avrupa'ya götürmek istiyor. Bakalım götürebilecek mi?
Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the
Aferin oğlum Festil. Aferin. Sadık. Sadık'a bakar mısın hareketlere?
action is what's on the menu today. Stuart, what are you expecting to see?
Sadık tekrar aldı. Şöyle bakıyor Sadık. İnce hareketler yapıyor Sadık. Artık Sadık da birazcık daha böyle teknik oynamaya başladı. Gökhan Gönül. Gökhan ceza sahası içerisinde çok tehlikeli. Omar Amidu. Omar mı attı? Kim attı görmedim ya. Bir anda Gökhan ya abi, Gökhan da buradan öyle nasıl gidiyor ya? Yok daha neler ya. Yok daha neler, o kadar da değil ya. Aminu Umar arkadaşlar bir sıfır öne geçtiler.
Neves with it.
Orta saha çok kalabalık tutuyorlar. Yani şuradan nasıl çıkacağız bilmiyorum ama şimdi aldık. Şimdi geldim. Gulbrandsen. Gulbrandsen etkili bir oyuncu. Yandan avuta gitti. Gulbrandsen kaptan. Kaptan değil ama yıldızımız bizi Avrupa'ya götürebilecek mi bakacağız.
The top of the table, still unclear who's going to take the title.
Güzel paslaşmalar. Şimdi Gulbrandsen'den güzel bir pas orada Alper'e. Alper Yıldız. Alper Yıldız güzel bir hareketle sıyrıldı. Ceza sahasına baktı Alper. Kim var? Güzel hareket. Şimdi Can Burak Gazi. Orada bakıyor. Ceza sahasına bir orta. Bir kafa gelecek mi? Olmadı. İkinci pozisyon Semih Öztorun. Araya girmeye çalıştı. Semih aldı topu. Semih. Şimdi Festil. Festil'den müthiş pas. Aldık orada. Bir şut gelecek, gelmedi. Cardozo sert hareket.
The opposing attack.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Ceza sahası. Bir kafa. Üstüne avut derken aman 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 çocuklar. Aman çocuklar. Rizespor çok tehlikeli geliyor. Açık arıyorlar. Yardım lazım. Ceza sahası Can Burak Gazi. Onur Şimşek indiriyor. Abi kimse yok mu oralarda ya?
Hayır, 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 hayır. Ya ceza sahasının o şeyinde kimse yok bizden.
Has given the corner.
Göbeğinde.
Maybe scope here for them to add to their lead.
Bir kafa. Oh. Gol sandım.
Spitz.
Can. Festil. Orta sahaya Cardozo'ya. Cardozo şimdi atabilir mi? Güzel pas. Ceza sahası içerisinde. Offside var mı? Baktık. Vurduk offside. Baktık vurduk offside. İyi geldik. Gulbrandsen yoklamaya başladı. Kral yoklamaya başladı. Alper Yıldız. Gulbrandsen aldı. Oynadı orta sahaya. Kim var şimdi orada? Güzel paslaşmalar. Bir araba paslar. Gulbrandsen attı en sonunda. Kral attı. Kral golünü atıyor. Kral golünü atıyor. Susun diyor. Susun diyor Gulbrandsen. Susun diyor. bir bir oldu. Kralın golü. Kral bu takımı Avrupa'ya götürmek istiyor. Güzel bir pas. Tekrar izliyoruz. Sadık Ben Yeder'den. Tekte yok, kim o? Kim o? Bizdeki o kim ya bırakan? Oğlum bizde siyahi oyuncu Festil ha. Ben diyorum orada kim olabilir ya? Bunlar geldi Alper Yıldız. Alper. Orada sert hareketler var yalnız. Gulbrandsen araya göndermek istedi. Şimdi Sadık Ben Yeder. Sadık Ben Yeder Alper'e baktı. Alper'den Gulbrandsen'e. Gulbrandsen kaleye bakıyor. Gulbrandsen vuracak mı? Bir de hareket olmadı. Bir ikincisi. Gulbrandsen tekrar araya. Gulbrandsen tekrar topukla. Abi vurun. Sadık vur oğlum. Sadık kaleci Çetin. Müthiş oynuyoruz. Müthiş. Güzel oğlum. Şimdi Festil hızına güveniyorum Festil'in. Cardozo topu istiyor. Cardozo istiyor topu. Festil. Gulbrandsen atabilecek mi? Bu... Aferin oğlum. Birbirinize çarpışın, tamam mı? Hep böyle oynayın. İlk yarının son düdüğü. Galip gelmemiz lazım. İkinci yarı başladı. Mutlak galibiyet lazım ya. Yani rakibini yakalamışsın. Puan farkını burada indirebilecek tek takım. Üstünde olan takım. Burada galip gelemiyorsak artık oynamayalım biz bu oyunu. Oğlum Sadık düzgün aç şu pası ya. Gökhan'cığım bırakır mısın canım? Hala mı oynuyorsun yüz yaşında? Aha Gulbrandsen. Haydi oğlum. Onur Şimşek. Şimdi orada Cardozo. Cardozo Festil'e git diyor. Cardozo Festil'e git diyor. Tek de oynadı. Şimdi ceza sahasında bir şut. Gol! Geldi gol geldi. Geldi gol geldi. Cumhuriyet Sporlu Semih Öztorun golü atıyor. Avrupa'ya gideceğiz. Gideceğiz Avrupa'ya. Bir şut gol geldi. Araya gönderdik. on sert hareketi vardı. Böyle bir el kalktı ama. Bakın eli kaldırdılar ama Semih Öztorun yanından vurdu, attı golü. iki bir oldu. Semih şöyle aldı, sağına çekti sağ ayakla. Bir şut. Kalecinin parmaklarının yanından gidiyor. iki bir öndeyiz. Yapma. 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 Volkan. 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 Atanın da tutanın iyi olacak abi.
Yapmayın oğlum. Yapmayın oğlum. İşte bunların en iyi yaptığı iş ama Volkan'ı oğlum. Ya Volkan'ı unutmayacaksınız. Volkan'ı unutmayacaksınız. Volkan'ın yine güzel bir kurtarışı. Oyuncu değişiklikleri devam ediyor. Bizim de bir oyuncu değişikliği yapmamız lazım. Gulbrandsen sen bu tarafa gel oğlum. Şuraya Çelik girecek. Merak ediyorum bu çocuğu bak. Bu çocuk iyi gibi gözüküyor. Castro'cum sen de Alper Yıldız'ın yerine giriyorsun. Alper Yıldız burada oynadığı için. Fesli'nin yerine de bu yeni Okay'a girecek. Okay'a. Hadi bakayım Okay'a göster kendini oğlum. Uzun boylusun falan. Yok uzun boylu değildin. Okay'a aldı verdi. Fesli'ye birebir benziyor bu arada Okay'a. Okay'ın önüne müthiş pas atacak mıyız? Can Burak Gazi o nasıl pas derken aldım ikinci pası.
So these fans have been still believe they're going to get back into this.
Ben de. Hayır. Of. Abi. Okay'a şey Can. Ne biçim pas bu Okay'a ya? Çok kısa kaldı. Çok kısa kaldı. Aman aman oğlum. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır. Nasıl yeriz bunu? Nasıl yeriz? Remy ilk maçta da atmıştı bana ya. Of. Şimdi işin yoksa buradan çevirmeye çalış ya. İşin yoksa buradan çevirmeye çalış ya.
Here you can see it again. It's a superb cross, just asking and the finish is clinical.
Kaç dakika kaldı? yetmiş dört. yetmiş dört.
Makes it look so easy, doesn't he?
Haydi her şey olabilir. Haydi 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 haydi. Devam devam devam. Oğlum niye kimse gelmiyor ya? Oğlum gelsenize.
Into the last fifteen minutes of action.
Çok iyi oğlum. Güzel. Çok iyi oğlum. Oyun orta sahaya. Yürü şimdi. Oyna koçum benim. Yapma be.
Giving pace but menace. All in all, a broken counter-attack.
Offside olması lazım. Bizde. Hızlı şimdi. Şimdi hızlı. Oğlum bir tane adamı da boşa çıkartın ya.
Necessarily. Plenty of players waiting in the middle.
Ben de aman seksen dört daha var, daha var, daha var. Hadi. Haydi. Haydi oğlum.
And on the ball, Castro.
Castro hadi, daha bitmedi. Daha bitmedi.
Cardoso.
Daha bitmedi. Daha var.
Sadi.
Bir daha. Araya gönder oğlum. Yürü benim koçum. Yürü benim oğlum. Bir daha araya. Şimdi bir daha araya. Vur koçum benim. <gasps> Oh! Nasıl kaçar bu? Nasıl kaçar bu?
The importance of that as well.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun hocam?
That would have been
Haydi oğlum Castro be. Basınçlar kullanalım.
Aferin, çok güzel pas. Aferin, harika pas. Şimdi okey'e. Ceza sahası içerisinde. Baktı Castro. Oynadı. Bir pas. Vur oğlum Gulbrandsen. Aa, çıldıracağım. Basın basın. Basın.
With that, the referee.
Evet arkadaşlar, moraller bozuk. dokuzuncu sıradayız. beşinci takımla aramızda Rize ile. Aslında çok da puan farkı yok. dört puan fark var ama o dört puan farkı kapatmak için galip gelmemiz lazım. Giresunspor maçı.
What we've got.
Maç başladı arkadaşlar. Yani şu maçta kazanamayalım da tam mahvolalım.
What a match is coming up for you from the Turkish Super League. Stuart, what are you expecting to see?
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great
Gulbrandsen araya gönderdi. Sadık Ben Yeder. Kaleci kurtardı, güzel.
Well, you're absolutely right. That's
Güzel orta gol getirir. Orta geldi. Ceza sahası içerisinde. sekiz kişilik baskı. Vur oğlum Cardozo. Tabii.
He's blocked it! To end up being productive for them. But moving positive.
Şu anda direkt topu aldığım gibi üzerime baskı yapıyorlar. Şimdi Festil'in önüne atabilirsek gideriz.
How the season's going to go for the table here.
Festil'in önüne atabilirsek gideriz. Ceza sahasında Sadık Ben Yeder var. Sadık Ben Yeder. Girmeye çalıştık, alamadık. Maç hızlandı. Bir o kalede bu bu kalede.
Well, it's been such
Sert oyun varsa istiyorsanız sert oyun da oynarız biz. Biz sert oyun da severiz.
a the title. They've been far too inconsistent, both in terms of
Alper, Semih Öztorun oynadı. Sadık Ben Yeder. Şimdi tekrar orada müthiş bir pas. Gulbrandsen kaleci. Biz sert oyunu da severiz. Sert oyun.
Diving stop.
Sert oyunu da severiz biz. Ceza sahasına bir şut. Olmadı. Vaa! Alsana sert oyun. Onur, aa Onur geçirdi zannettim. Geçti.
Moving the ball forward with purpose.
Yapma.
They go the front again.
Yeter lan yeter!
on the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive positions.
Volkan kurtardı. Sert bir şut orada. İkinci pozisyon devam ediyor. Atakları bir şut iki sıfır oldu Giresunspor. Bayağı iyi oynuyorlar. iki sıfır öndeler. Alper. Semih Öztorun topu istiyor.
Promising sequence.
Gulbrandsen. Baktı kaleye. Gulbrandsen kaleci. Orta geldi.
To deliver.
Cardozo uçan kafa. Yine kaleci koru.
The keeper. Gulbrandsen.
Vallahi uçuyorlar.
Now what can they do from here?
Yok abi. Oha. Yok. Evet arkadaşlar, orada garip işler oldu. Sadık hiç beklenmedik bir yerden bir şut çıkardı. Gol oldu. Aslında burada kötü de oynamadık ama Sadık beklenmedik bir yerden şutu çıkardı, gol attı.
And credit to the You have to ask questions of the keeper. No wonder he's frustrated with himself.
iki bir. Moraller bozuk, Avrupa'ya gidemiyoruz büyük ihtimal ama belki bir iki iki yaparsak yetmişe kadar bakacağız.
Two, one.
Aha, aferin oğlum Sadık. Bir oğlum Alper. Çok güzel. At oğlum. Haydi be. Şunu iki iki yapsak var ya. Şunu iki iki yapsak var ya.
There it is, the half-time whistle.
Erken bir iki iki bulursak belki Avrupa'ya gitmeyi
So far, and now the second half is underway.
tekrardan umutlanabiliriz Avrupa için. Ama erken bir iki iki lazım bize. Bir de bir kırmızı kart göstertebilirsem var ya. Bir de bir kırmızı kart göstertirebilirsem.
Yeah, he's done okay in that first half. He's had a lot of the ball, he's used it well, and he's been energetic. But I
Oha, oha, oha. Offside yok mu orada ya?
Well, that's a wonderful save. How did he stop that?
Offside yok muydu orada arkadaşlar? Tekrar bakalım.
Given the corner.
Yani son anda bir offside var gibi ama neyse, yine de Volkan kurtardı bizi. Haydi ya, moralimizi moralimizi bir maç için bozuyoruz ama şu gol olmasın. Aman yani şu gol olmasın. Haydi moralimizi bir maç için bozmayalım ya. Haydi kendimize gelelim. Daha her şey hiçbir şey bitmedi ki ya. İki gol, iki gol biz atamaz mı? Niye atamayalım abi? Hadi oğlum, can bırak Gazi. Aynen. Aynen. At onu. Vur oğlum. Aa, kaleci nasıl kurtardı bunu, inanamıyorum ya. Müthiş getirdik. Nasıl kurtarır ya? Ya sen Volkan mısın oğlum ya? Nasıl kurtardın şunu? Ya yapma be oğlum. Tam iki iki derken ya. Tam iki iki derken ya.
And they're making a change.
Arka direğe bir orta.
Kick played in.
İndir. Vur oğlum. <laughs> Ya. Sadık. Sadık'a sert hareketler ama Sadık da sinirli artık. Artık Sadık'ın da sinirli kalmadı. Artık sinirliyiz artık. Hep mi sinirliyiz? Ne var hocam? Ne var hocam? Ufacık müdahale, kırmızı kart. Ne, ne kırmızı kartı? Ne kırmızı kartı?
And the referee no arguments there.
Bunun neyi kırmızı kart?
Well, no complaints but they need to reorganise now and quickly.
Yeter artık ya. Haydi oğlum. Maç daha bitmedi lan. Maç daha bitmedi. Yürü oğlum benim. Offside de yok. Yürü koçum Festilim. Yürü oğlum Festilim benim. Festilim. Festilim yürü. Alper! Senin ayağının ayarının. Hadi oğlum vur. Gol! Gol! Gol!
Gol. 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 Semih Öztorun. Semih Öztorun. iki iki Semih Öztorun. Kırmızı kartımız var biliyoruz. Kırmızı kart var biliyoruz.
Well, here's the replay. He's done well to get up.
Umurumda değil kırmızı kart. Alper. Sen de var ya artık yeter be Alper.
Move in the box to it.
Vallahi yeter Alper be.
It's such good timing.
Haydi.
What a goal.
Kim girmek istiyor? Kim girmek istiyor? Yoldan oyuncumuz var mı? Alper Yıldız'ı sola doğru birazcık daha şöyle çekerek. Şöyle çekerek sol orta saha yapabilir miyiz? Oraya bir Castro yapalım o zaman. Hani burada hem sol orta sol kanat gibi sol tarafı şey yapsın, tamam mı? Pestil biraz daha açığa gidiyorsun. Bir tık daha açığa gidiyorsun. Hatta senin yerine oraya bir Vilna yapacağım. Vilna yapacağım ama Vilna şimdi orada etkili olur mu? Olur ya Vilna. Sadık sen yerinde kal. Gulbren sen burada. Semih Öztorun bayağı yoruldu. Çelik. Sol ayaklı bir de bu çocuk. Haydi oğlum Çelik. Haydi. Bir gol lazım Semih. Teşekkür ederim golün için kardeşim. Sağ ol abicim. Haydi bir gol lazım bize. yetmiş iki.
Can they nudge in front goes on here?
Hayır, hayır aman, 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 aman.
To the game, it might be decisive. And just look at their supporters.
Well, here it is again, and he controls this shot so well. That's a really good half volley and an excellent goal.
Ya nereye indirdin oğlum ya? Nereye indirdin ya? Nereye indirdin ya? Ya Hero ya Mero zamanı ya. Nereye indirdin ya? Nereye indirdin ya? Santrafor. Yürü abicim yürü. Yürü abicim yürü. Of. E o. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı. Arkadaşlar kadromuz. Şuraya gelsen tamam. Cardozo, Schmidt, Burak Gazi falan filan. Cardozo sen biraz hafif bu tarafa doğru. Hafif çok değil. Tamam M O olarak oyna işte burada. Bir şeyler yap. Çelik, Vilna, Sadık, Gulbren sen, sen buraya gel. Sen buraya oğlum. Vilna ile şey Sadık ben yeter. Ne olursa olsun artık. Ne olursa olsun artık.
Big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Ne olursa olsun artık. Abicim ama yürüyün ama artık daha. Ne bekliyorsunuz be? Hani ne bekliyorsunuz abi ya?
Pressing for a goal here.
Yürü oğlum.
Play with
Sadık. Gulbren sen olmadı. İkinci pozisyon.
Well, great read there to intercept.
Yok abi yok. İzin vermiyorlar ki.
He's given it away.
Offside. Offside.
Survive here.
Yürü.
Can they hit?
Yürü oğlum Sadık.
This could be the equaliser.
Ya!
Making sure nothing untoward happened. Superb tackle.
Beşinci yarımızdaki puan farkı hala dört. Hala dört puan var. Kazansaydık bire düşmüş. Kazansaymış bire düşmüş. Kazansak birmiş. Puan farkı kazansak birmiş. Malatyaspor'la oynuyoruz. Formalara bakmadık. Allah bilir formalar da aynıdır. Bakalım. Heh, çok güzel. Yürü koçum benim be.
Wasn't a great pass, was it?
Pestil. Semih Öztorun. Semih Öztorun at onu. Attı. Semih Öztorun attı. Hele şükür bir şeyler yapmaya başladı. Sezon bitti Semih. Devam. Devam devam devam. Geç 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 geç.
The match is restarted. And Schmitz has it. Promising attack this.
Gulbrandsen'in önüne.
Crossed in there.
Gulbrandsen bir röveşata mı? Vole vurdu Gulbrandsen. Kaleci Abdülsamet. Penaltıyı hiç bekletmeden bir orta.
Who's going to get on the end of it?
Orada çıktık vurduk mu? Vuramadık.
Well, that's the end.
Semih Öztorun, Gulbrandsen ikilisi. Tekrar Semih Öztorun. Gulbrandsen Sadık istiyor. Alper Yıldız orada. Gulbrandsen'i görebilecek mi?
This on.
Gulbrandsen bir de çalım atmak istedi. Alper artık bir tane at Alper artık be. Bir tane de at ya. Şutun yok abicim senin ya. Şutun yok.
He's driven in the corner.
Bir şut. Uuu, Schmidt. Schmidt sattı, iki oldu, hocasına koşuyor. Beni sen keşfettin, Almanyalardan getirdin diyor hocam. Hocam her şeyi yaptın. Her şeyi yaptın. Biz sana layık olamadık hocam diyor Schmidt. Avrupa'ya bu takımı götüremedik hocam diyor ama orada Hector Onur diyor ki Schmidt'cim sen elinden geleni yap, gerisine karışma.
Certainly delivered been any better. With the ball, vital chance.
Bu takım Avrupa'ya gidecek diyor. Bu takım Avrupa'ya gidecek lan.
Cardoso.
Cardozo oynadı şimdi Gulbrandsen. Baktı araya Semih Öztorun. Müthiş geçti Semih Öztorun. Semih Öztorun. Ama yine müdahale. Aynı ortadan bir tane daha istiyorum Schmidt'e. Schmidt'cim. Bu sefer Onur mu var orada? Bu sefer Onur vurdu. Oha lan buraya, oraya orta etki, etkiliymiş he. Onur Şimşek kendi döndü, kendi vurdu. En azından bir gol bulup maça ortak olmak istiyorlar. Geldi Cardozo'yla. İyi de bir oyuncu Cardozo. Açık vermek istemiyoruz. Kendisi döndü vurdu Volkan. İlk yarının son düdüğü.
Plenty to consider based on what we've seen so far.
Sadık'tan mükemmel hareketler. Sadık orta sahada ilerliyor. Sadık. Müthiş hareketler yapıyor Sadık. Bir de güzel pas Alper'e. Yalnız bir... Ooo!
Alper durdu durdu. Yılın gollerinden birini attı, gelişine voley. Alper durdu. Arkadaşları tebriklerini ama Sadık'ın defanstan alışı.
Well, here it is again.
Sadık'ın defanstan mükemmel hareketlerle getirip bakar mısınız?
Over the top. Just look at the finish there.
Bir şey söyleyeyim mi? Yalnız Sadık coştu.
And
Sadık coştu. Sadık bu saatten sonra durdurulamaz bir oyuncu oldu. Arkadaşlar burada artık hiç böyle maceraya gerek yok. Direkt sonuca geç diyoruz. üç sıfırdı. üç sıfır bitiriyoruz. Haydi oğlum, Giresunspor kaybetti. Süper. Giresunspor kaybetmesi iyi oldu. Üstteki takımlar kaybetsinler. Puan farkı kaça geldi? sekiziz. iki puan kaldı. iki puan. Sadece iki puan. Avrupa'ya gitmek için iki puan. Üstümüzde Antalya var. Adana var. Rize var. Rize'yi yenmiş olsam şu anda her şey benim elimde ya. Peki benim kalan maçlarım ne? Peki benim kalan maçlarım ne arkadaşlar? Bu arada gol krallığında gol krallığında Berisha'ya vermişiz. Gurbensen gerilerde kalmış. Kalan maçlarımıza bakalım. Kalan maçlarımız. Adana olması çok iyi. Adana çünkü üstümde. Trabzon, Fenerbahçe, Adana mı? Trabzon, Fenerbahçe, Adana mı? Peki bu Fenerbahçe ile biz oynadığımızda onlar kimle oynuyor? Şöyle bakalım. Kimler var üstümüzde? Bir daha bakalım. Rize, Adana, Antalya. Antalya Galatasaray maçı var. Çok güzel. Galatasaray'la oynuyorlar. Süper. Adana, Antalya, Rize. Şöyle bakıyorum. Adana, Antalya, Rize. Çaykur Rize Trabzonspor'la oynuyor. Çok güzel. Adana Giresun'la oynuyor. O kötü. Zaten Giresun'da ikisi de şeyde olması lazımlar. Giresun'la Adana. O da iyi maç. Şöyle bakıyorum. Konya, Kayseri, Trabzon, Giresun, Sivas, Fenerbahçe. Fenerbahçe Antalya var. Çok güzel. Adana ile benim maçım var. O da iyi. Çaykur Rize Galatasaray. Ya üzerimdeki maçlar kötü değil ya. Bunlar var ya gerçekten ben eğer var ya burada üç üç yaparsam şey olabilir. Sevgili dostlar, bir sonraki bölümde hem Trabzon hem Fener hem Adana üçte üç yapacağız ve Avrupa'ya gideceğiz. Bunun size sözünü veriyor muyum? Tabii ki veremiyorum. Ama ya, elimizden geleni yapacağız. Like atmadan çıkmayın. Bay bay.